Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine misafirim İstanbul'dandı galiba, değil mi? İstanbul'dan böyle foto model gibi bir arkadaş geldi bize, çok güzel. Saçlarımız tabii röfle gibi, ombre gibi değil. Ombre gibi olsa uçlar tamamen yoğun sarı olur. Aralarda böyle kızarık turuncu saçlarımız var. Yine benim bu iğneyle kuyu kazıyorum dediğim işlemi yapacağız. Koyuları ayrıştıracağız. Açıklara zarar vermeden saçımızı komple açacağız. En son dibimize derinlik vereceğiz. Şöyle göstereyim. Şimdi açıcımı hazırlayacağım arkadaşlar. X-Pro Harmony'yi tercih ediyorum. Çünkü çok karışık bir saç, sarıları da var. Onların zarar görmesini istemiyorum. Hem çok güzel açacak hem hiçbir şekilde saçı inceltip yormayacak. 20 volümle hazırlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Biraz yavaş gideceğim. Hava sıcak. Ayrıştırmam için termal koymam gerekiyor. Ne oluyor? Termal biraz daha ısı veriyor. O yüzden direkt 20 ile hani düşük volümle hazırlayacağım ki ısı da onu güçlendireceği için 30 hiç kullanmayacağım bu açmada. Şimdi arkadaşlar enseden başlıyoruz her zamanki gibi sürmeye. Aşırı açıcıya boğmayacağız. Şimdi dibe sıfır inmiyoruz. Bir parmak kadar bırakıyoruz dibe yakın. Şöyle koyu gördüğüm yerleri sürüyorum ama şimdi sarılarımı ayrıştıracağım. İnşallah yine dua ediyoruz. Kalın kalın atılmıştır paketler de ayrıştırmamız çok zor olmaz. Çünkü arkadaşlar bir iki telde girse o teller açıcıyı gördüğü an yamulmaya başlıyor. Burada kopmuş zaten saçımız. Bilmiyorum nasıl çekiyor arkadaşımız. Şu kağıtlarımı biraz uzun uzun hazırladım. Çünkü tamamen ayrıştıracağım. Burayı aldığımda da biraz görüyorum. Hafif dokunuyorum. Çünkü sarılardan karışan olursa da onlar yıpransın istemiyorum. Mümkün olduğunca hepsini ayırıyorum zaten. Yani biraz oyalayıcı, biraz zahmetli, biraz riskli bir işlem bu. Çok profesyonel değilseniz sakın böyle açmalar yapmayın. Saç elinizde patlar, öyle söyleyeyim. Şimdi bakıyorum yine. Burayı koyu diye ayırmışım ama ne yapıyorum? Buraya geldiğimde sarıyı görüyorum, orada duruyorum. Koyu gördüğüm yerleri sürüyorum çünkü kontroller yaptıkça tekrar tekrar bakacağım bu saça. Şimdi bunda koyu var ama sarılar da var. Hepsini %100 ayıramıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden mümkün olduğunca %99 değil 98 ayırmaya çalışıyorum. Böyle yapıyorum. Üzerine ikinci bir saçı atmıyorum. Şimdi bu şekilde devam edeceğim. Bunu kapatacağım. Ayrıştırmış oldum. İnce ince ayırıyorum. Bilmeniz gerekenler. İnce ince ayırın ki saçın hem altına hem üstüne açıcı eşit gelsin.
Çok kirli bir sarı. Sarıysa o saçın hep kopma ihtimalini düşünerek devam ediyorum. Ona göre o zaman hiçbir zarar vermiyorsunuz. Bakın dibe bir santim falan bırakıyorum. Böyle yaptığımda da şimdi ayrıştıracağım yine böyle sarıları. Aralarda gördüğümü. Koyuları bırakacağım. Koyuların üstünden geçeceğim. Ama buralarda da çok şeyler var. Ama sarılar da var. Buraya ilk etapta sürmüyorum. Belki daha sonra geldiğimde, kontrole geldiğimde. Şimdi arkadaşlar ben saçımı açmaya devam ediyorum ama beklemedim yukarı çıkmayı. Biraz çıktım, buraları kontrol ettim. Çünkü saç çok kuru ve çok böyle kopmaya, kırılmaya müsait arkadaşlar. Hiç gelmediğim yerleri görüyorsunuz. Dokunduğum yerlerde saçım ben yıpranık olduğunu görüyorum. Şimdi bir de ombre şeklinde paketlendiği için hiçbir şekilde çizgi yok, ayırt edilmiyor. Onları ayrıştırmaya çalışıyorum. Böyle yavaş yavaş düşük volümle gidiyorum. Ara ara da alta dönüyorum. Hatta müşterime de tembihledim. Dedim ki ekstra bir ısı hissettiğiniz vesaire bir şey olursa dedim mutlaka bana söyleyin dedim. Çünkü insanla çalışmak çok zordur arkadaşlar. Herkesin saçı farklı tepkiler verebilir. Bir de ilk kez işlem yapıyoruz. Altında ne olduğunu, ne kullanıldığını bilmiyoruz. O yüzden hep temkinli gidiyoruz. Şimdi burada da göstereyim yine nasıl bir yol izlediğimi. Çünkü şey yok, bakın çizgi yok. Yani mümkün değil bunu sıfır ayrıştırmanız ama neredeyse sıfır gibi ayrıştırıyorum. Şimdi belli bir noktaya kadar altı üste sürüyorum. Sonra şöyle yaptığımda arkadaşlar bazı sarıları görüyorum. Bazılarını göremiyorsunuz. Bakın şuraya kadar koyu. Buraya da biraz sürüyorum. Açtırıyorum. Az az sürüyorum açıcıyı özellikle. Bakın bunlar sarı. Bunları bırakıyorum. Ama öyle zor bir şey ki arkadaşlar. Bu sefer ne oluyor biliyor musunuz? Onları ayırıyorsunuz ya, burada turuncu kızarmalar oluyor. İşte döndüğümde de tekrar bakıp o hafif turuncu yerlere geçiyorum. Saç çok yıpranmaya müsait, gördüğünüz gibi bakın tarayamıyorum bile. Onun için çok temkinli gidiyorum. Tekrar ayırıyorum. Bakıyorum koyu gördüğüm yere tekrar sürüyorum. Neydi? Açıcım düşük volümdü. Açıcıyı çok böyle aşırı sürmüyorum. Çünkü aşırı sürdüğünüz açıcı da saçı yorar. Ne yaptım? Sarıları yine bırakıyorum. Baktım burada siyah gibi gördüm. Koyu gördüm. Buralar sarı. Sadece bunu alıyorum yukarıya.
Böyle dokuna dokuna aralara şey koyuyorum arkadaşlar ama hepsini örtmüyorum. Çünkü hava çok sıcak olduğu için bir de saçın altında boya olduğunda da ekstra tepkime yapıyor arkadaşlar. Isınma yapıyor. O yüzden termalleri de böyle temkinli kullanıyorum. Hatta aşağıda kontrol ettim ve birçok yerden termali aradan aldım. Şimdi ayrıştırmak için kullanıyorum ama bir süre sonra döndüğümde artık saç açılmış oluyor. Onu da çekeceğim. Sonra diğer yerlere dokunurken de termalleri azaltıyorum, çıkarıyorum yani. Bakıyorum böyle. Yani iğneyle kuyu kazıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada ayrıştıramadığımda hafif dokunuyorum tarakla. Taradığımda bu sefer sarıları falan daha net yakalayabiliyorum. Böyle böyle ince ince devam ediyorum. Şimdi zorlu yolculuğumuz devam ediyor arkadaşlar. Uçlara hiç sürmediğim halde şöyle tutayım göstereyim. Uçlarımız arkadaşlar sadece dokunuyorum ya. Buranın artık böyle şey olduğunu görüyorum. Şöyle göstereyim. Bunlar eski açılımlar. Ama burada hata nerede biliyor musunuz? Buraya hiç sürmedik mesela. Daha gelmedik oraya. Şöyle göstereyim. Buraya asla sürmeyeceğim. Saç kremi sürdüm komple ucuna. Ama istediğim gibi temiz açamayacağım. Müşterim de dedi ki ben platin sarı gibi istemiyorum. Tatlı sarı istiyorum dedi. Şimdi istediğim ayarda açılmadığı halde arkadaşlar ben diplere geçiyorum. Birazdan yıkayacağım. Çünkü saçımız dediğim gibi saç kremi sürdüm buralara da. İstediğim ayarda açılmadı ama o kadar yıpranık ki. Bunun da sebebi ne biliyor musunuz? Saçı 5.1, 6.1 boyamışlar, simsiyah yapmışlar. Ondan sonra platine yakın açmışlar. Ne oldu? Pigmentleri örttünüz, saçı güçlendirdiniz. Ondan sonra aynı saçı soymaya çalıştınız. Ne oldu? Saç hem istediğin gibi temiz açılmadı hem de yıprandı. Evet arkadaşlar, kaç saat oldu şu an bilmiyorum. Saatlerdir bu saçla uğraşıyorum. Tel tel ayırdım. Ama benim açtığım yerler değil, daha önce hiç açıcı sürmediğim yerler baktım böyle lastikleşti. Sonra neden olabilir dedik. İşte 5.1, 6.1 koyuya boyanmış, açılmış. Açıcı çok önemli. Onun dışında ne olabilir düşündüm. Müşterim Roaccutane kullanıyormuş. Aklınızda bulunsun, Roaccutane kullanan insanların saçı birkaç yıl düzelmiyor arkadaşlar. Böyle kupkuru oluyor ve parçalanmaya çok müsait oluyor. Neyse biz az bir şey, bir kopmalar az bir şey oldu. Benim açmadığım yerler, öyle söyleyeyim. Baştan gösterdiğim yerler. Onun için istediğim tona kadar açmadım. Müşterim de çok soğuk bir ton istemediği için Böyle kademeli kademeli aça aça gittim. Rengimiz böyle. Şimdi bunun üzerine dip uç boya hazırlayacağız. Güzel boya yapacağız ama inanın bugün ömrümden ömür gitti arkadaşlar. Hatta müşterime dedim 3-4 katı para verseydin de ben bu saçı yapmazdım. Çünkü gerçekten saç çok sürpriz bir şey. Yanık saçları açıyorum fakat bu sağlıklı saçların olduğu kısma sürüyorum ya. O ayırırken elimin dokunduğu saçları ben zaten böyle kopacağını ya da böyle esneyeceğini hissediyoruz. Onları hep ayırdık. Ona rağmen az bir şey geldi. Müşterim ayrı korktu, ben ayrı korktum. İstediğim tona gelmeden de açtım arkadaşlar. Saçın renginin çok temiz yapacağım diye böyle bir saçta zorlarsanız saç elinizde kalır. Ne yapacağız? Bunun üzerine en güzel ne renk çıkarabiliriz? En açık, en güzel renk ne çıkarırız? Oradan gideceğiz. Şimdi arkadaşlar dip ve uç boya hazırlayacağım. Müşterim ısrarla sıcak bir renk istiyorum dedi. Normalde saçı çok turuncu ya şu an. Turuncu tonlarda olduğu için müşterimin saçı şu an nasıl diyeyim size göstereyim. Şu 8-3'e yakın bir renk. Böyle kızarıklık içeriyor. 9-3, 8-3 böyle hafif şu ton bile var diyeyim yani. Çünkü saç baktık ziyan olacak, mahvolacak. Çok açmadık. Belli bir noktada kaldı. Dedi ki ben dedi küllük görmek istemiyorum dedi. Şöyle sıcak bir ton gösterdi. Uçlarında özellikle şey yapmayacağım. Çok kullanmayacağım. Çünkü hep onu tembihledi. Ben dedi böyle bir renk seviyorum dedi. Sarıyı görmek istiyorum dedi. Ama küllü yerine bej kullanacağım. Bejde de hafif küllük olduğu için. Ama ne yapacağım? Sıcak tonla karıştırıp mesela 10.3 10.3 olabilir. 10.2 olabilir. Çünkü saçımız çok açık olmadığı için onun tonlarını kullanacağım. 11'ler örtmeyebilir. Turuncular çok kalabilir. Ondan sonra şimdi hazırlayınca ben size miktarları da söyleyeceğim. Şimdi boyamda son durumu söylüyorum arkadaşlar. 8.0, 8.1, müşterimiz küllüden korkuyordu. Ve 7.0, 7.1'den vazgeçtim. Neden vazgeçtim? Hep küllü olmasın, küllü olmasın dediği için sadece 8.1'in verdiği küllük yeterli olacak. 3 eşit oranda 20, 20, 20 gram gibi düşün. 10 volümle hazırlıyorum. Şimdi ucu için bir boya hazırladım. Ucu için de 10.0. Aslında saçımız bir tık koyu ama sıcaklık istediği için onu örtüp biraz daha koyultmak istemedim. 10.0 kullanıyorum. Küllü istemediği için küllüyü hiç karıştırmadım. Ama bej tonunda hafif küllük olduğu için 10.2, yani 30 gram 30 gram gibi düşünün. 10.2. 10.3'ten de bir o kadar kullandım. Hatta bu bir tık az verdim. Çünkü alt zemin turuncu ya, zaten sıcaklığı doreliği vereceği için. Ondan sonra bir de Natural Mix'ten destek aldım. Yani bundan da bir 5-6 gram sıktım. Mix boyalar biliyorsunuz daha güçlü olduğu için bu da bir tatlı bir şey versin istedim. Turuncu yerler vesaire de var ya, dengelesin istedim. Onun için mix boyadan da naturalden destek aldım. Şimdi onu da 10 volümle hazırlayacağım.
Sonra dibe dip boyamı sürüp uca da diğer boyayı süreceğim. Saçımızı yıkadık arkadaşlar. Şöyle dip rengini göstereyim, uç rengini göstereyim. Koyultmak istemediğimiz için sıcak ton görmek istediği için müşterimiz bu renk yaptık. Bu kez dedik siz dedi viyole kullanıyordunuz, ondan kullansaydık ne olurdu dedi. Şimdi müşterime de söyledim. Bu bir asla şikayet değil. Şimdi yaptığım işlemleri beğenip gelip sonra o olmasın bu olmasın deyince bu sefer yine istediği olmuyor. Çünkü ben bu saçın cilasını yapsaydım. Şimdi ne yapardım? Hem küllüyü kullanırdım. Hem lila rengi viyole kullanırdım. Soft viyole. Fakat şu beyazımsı olmasın, sarı olsun, sarı sarı olsun, gold gibi bir renk gösterdi. Onun için böyle yaptık. Şimdi de o olsa nasıl olurdu dedi. Bir cila daha yapacağız. 10.81 ile H'ın 10.81 ile bir tur cila geçeceğiz. Yani müdahale olmasa ilk baştan direkt net rengimiz çıkacaktı. 10.81'imiz de bu arkadaşlar. Bu saça beyazlık verir. Hem küllülük hem viyole içerdiği için o kirli sarılığı alır. O yüzden bunu kullanıyoruz normalde. Ama müşterim ben şey istiyorum dedi. Şu tonları istiyorum dedi. Bu tonları istediği için onu kullanmadık. Bu kez de acaba kullansak nasıl olurdu deyince hadi gönlü olsun bir cila da onunla yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ben yoruldum. Kızıma pasladım ama maşallah Tuana bugün 4 tane saç yaptı bu saçın üzerine. Bu saç beni mahvetti arkadaşlar. Gerçekten sürpriz ve çok yorucu, zahmetli bir saçtı. Şimdi ne yapıyoruz? Cilamızı şöyle göstereyim. Mama kıvamında. Saçımıza güzel yediriyoruz. O biraz daha o silecek şeyli turunculuğu. Evet arkadaşlar, yani beni mahveden, öldüren, bitiren saçın finaline geldik. Gördüğünüz gibi gerçekten kopmak için savaş verdi. Ben koparmamak için savaş verdim. Saçımızın finalini size göstereyim. Ve ne kadar 30 küsür yıllık olursanız olun, müşteriyi dinledim ve sonunda yine benim dediğime döndük. Müşteriyi hiçbir zaman dinlemeyin. Hatta bu konuda beni eleştiriyorlar. Müşteriyi dinlediğinizde iki kere uğraşıyorsunuz arkadaşlar. Bakın sonra geçtiğimiz cilayla saçın rengine kadar değişti. Şöyle göstereyim. O sıcak istiyorum, sıcak istiyorum dedi. Asla küllü olmasın deyince biz şimdi cila boyamızdan vazgeçtik. Ondan sonra acaba o nasıl olurdu deyince kırmadık onu, cila boyasını geçtik ve şimdi bizim istediğimiz gibi oldu. Ama bu da size bir dipnot olsun arkadaşlar. Böyle Roaccutane tarzı ilaç kullanan müşterilerinize özellikle dikkat edin. Çünkü cildi nasıl kurutuyorsa saçların ana yapısını o kadar kurutuyor ki arkadaşlar. Dünyanın en iyi açıcılarıyla, en düşük volümüyle de çalıştığınız saç böyle hemen dağılmaya başlıyor. Hani düzleştiricinin daha kötüsünü düşünün. O yüzden Şöyle göstereyim. Ona da çok dikkat edin. Zorlamayın. Renklendirme ile finali yapın. Çünkü yıpranmış, kopmuş bir saç başınıza gelebilecek en kötü şey, öyle söyleyeyim.